Merhaba arkadaşlar. Bugün eski silahlarla avlanmayı deneyeceğiz. Şöyle gösterebileceğim üzere çakmak taşlı bir silahımız var. M1'imiz var. Yine M1'e yakın olan bir tüfeğimiz var. 1891 model bir pompalımız var. İkinci Dünya Savaşı'nda bolca kullanılan bir pistol, ayrıca klasik bir yayımız var. Bugün bunlarla avlanmayı deneyeceğiz. Tahminimce zor olacak ama deneyelim. Hadi başlayalım. Bu oyunun görselliğine gerçekten hayranım. Çok güzel. İleride domuzları görüyorum şu anda. Yavaştan onlara yaklaşmaya çalışacağım. Şuradaki erkek güzele benziyor. Alert vermiş durumdalar. Umarım gitmezler. Koku da onlara doğru gidiyor. Hemen bir domuz spreyi sıkmak istiyorum. Belki ilgilerini çeker. Şu an gidiyorlar fakat nereye gidiyorlar bilmiyorum. 200 metredeler. Şuydu sanırım bizim vuracağımız. Ciğerinin alt kısmına doğru sıkarsam ortaya doğru vururum diye tahmin ediyorum. 300 metreye ayarlı silahla. Evet, direkt olarak düştü. Çok sallamadı. M1 ile sıktım az önce. Eğer biri yerinde durursa bir diğer silahımız bununla sıkabilirim. Bana doğru gelen var mı diye baktım fakat yok. Biz domuzumuzu almaya gidelim. Şöyle nişangahsız göstermem gerekirse de şu şekilde gözüküyor. Evet, yanına geldim kendisinin. Gerçekten güzel bir av olmuş. Gold Trophy puanına sahip. Gerçekten hoş. İki akciğerini, karaciğerini ve midesini delmişiz. Light brown deri rengine sahip. Çok özel bir renk değil. Ama gold olduğu için ben kaydediyorum. Evet, devam edelim. Yukarıdan bir follow deer çağrısı aldım. Hemen karşılık verelim. Hangisiydi? Buydu sanıyorum ki. Evet.
İşaret çıkmadı fakat sesini duydum. Demek ki 200 metre yakında. Çünkü elimdeki alet 200 metreye kadar etkili. Evet, kendisi giderek yaklaşıyor. Gördüm. Eğilmem lazım. Daha doğrusu yere yatmam lazım. Gayet güzele benziyor kendisi. Tabi silver da olabilir aslında tekrar düşününce. Çok güzel bir şekilde otlanıyor şu anda. Hemen silahımı kontrol ediyorum. Bir diğer silahımla sıkacağım. Ve bu hayvan için uygun bir silah. Kaç metrede? Tekrar kontrol ediyorum. 90-70 metre ile 75 metre ile vururum. 75 metreye aldım. Nişangahı şu şekilde gözüküyor. Ve yine direkt olarak düştü hayvanımız. Silver gibi gözüküyor. Fakat goldmuş. Çok, çok güzel. Zar zor gold olmuş kendisi. Dark deri rengine sahip. Sol akciğeri, karaciğeri ve mideyi delmişiz. Kaydedip alıyorum. Bir sonraki avımıza geçelim. Derken domuzlar tekrar gelmiş. Çok özel bir hayvan yok içerisinde. Evet. Avlamaya değmezler. Ki şöyle göstermem gerekirse. Bir daha avlanırsam pembeleşecek ve domuz spotumu kaybedeceğim. Bu yüzden buradan gideceğim. Hemen üzerimizden kazlar geçiyor. Umarım beni fark etmezler. Kendilerini hemen şuraya çağırmak istiyorum. Ki sanırım iniyorlar. Kaçtaydı silahım? 2'deki pompalımla indireceğim onları. Yere yaklaşmalarını beklememe gerek yok aslında. Güzel duruyorlar. Ve alert vermiş durumdalar. İki kaza vurdum. Birine iki kez vurdum. Bu atışlar boşa gitti. Bir kazımız düştü. Sanırım iki kez vurduğumuz. Bir sonrakine de düşer mi diye bakacağım. İlerlemeyeceğim. Bu değil. Kendisi şurada. Yani canı gerçekten azalıyor. Bir süre sonra düşecektir. Gidip alırız onu. İlk kazımızın yanına geldik. Hemen bakıyoruz. Gold Throat puanına sahip. Gayet hoş. Almayacağım kendisini. Bir sonraki kazımız şurada. Hemen bakalım. Kendisi silver. Çok özel bir deri rengine de sahip değil.
Geçiyorum bu yüzden. İleriye baktığımda tavşan görüyorum. 100 metrede. Avrupa tavşanı. Bu pistolümüzle kendilerini avlayacağız. İkisi de gold falan değil. Gayet düşük trop puanlarına sahipler. Hatta yürüyebiliriz. 72 metredeyim, 71 metredeyim. Silahımı 75 metreye aldım. Fakat 50 metreye yaklaşana kadar denemek istemiyorum. Çünkü çok fazla dağıtabiliyor mermi. Mermiyi çok fazla dağıtabiliyor. Şu anda daha yakın. Tamam, o da attentive oldu zaten. 50 metreye aldım. İki tavşanı da vurduk. Gayet güzel. Hemen bakalım. Zaten önemli değiller. Güzel bir deri rengine de sahip değiller. İkisini de ciğerinden vurmuşuz. No. Pekala. İleride bizon gördüm. Avrupa bizonları gördüm. Birkaç tane. Tabii çok ucundan kafalarını gördüm. Boynuzlarını gördüm. O yüzden şu an tam neredeler? Aha, buradalar. Lütfen yerinizden kıpırdamayın. Bana mı geliyorlar? Evet, bana geliyorlar. Becerebilirsem onları yayla avlamayı deneyeceğim. 700 gram ok takılı. Biraz daha ağaç dibine doğru gidebilirsek. Oh, bayağı yakınındalar. Hangisi daha iyi diye bakma fırsatım olmayacak. 20 metreye çektim yayı. Tam ciğerlerinden vurdum sanırım. Diğeri hiçbir işe yaramadı. Arada bir görüntü bug'ı oldu. 60 metreye çektim.
Vurdum mu? Canı gitmiyor, onu vurmadım. Fakat birini vurmayı başardım. 700 gramda güzel bir vuruşta yaptım. Onun düşmesi gerekiyor. Tam nerede vurduğumu bulabilirsem. Buldum. Vital organ vuramamışım. Fakat 700 gram vurdum ve bayağı da kan akmış. Durdular mı? Evet, yavaş yavaş durmaya başlamışlar. Onlara doğru gideceğim. Bırakmayacağım onları. Evet, düşmüş. Vurduğumuz düşmüş. Biz onu alalım. Diğerleriyle hiç uğraşmayalım. Ara bakalım. Hadi bakalım Tarçın, bul onu bana. Bir yandan diğerlerine de bakayım. Geldim. İkinci atışımızı vuramamışız. Kaçırmışız. Geldim, sakin. Şu anda muhtemelen şüpheliler. Gerçi değerli hiçbir şey yok. O yüzden kaçmalarına izin veriyorum. Kaçın bakalım. Şurada sanıyorum. Evet. Evet, hayvanımızı bulduk. Boynuzları bayağı bir küçük. Zaten dişiymiş. Midesinden vurmuşuz. Açıkçası bu yayla pek avlanmayı beceremediğim için bunu kafi olarak kabul ediyorum. Bir sonraki avımıza geçelim. Red Deer sesi duyduk. Çiftleşme çağrısı veriyor. Sen değil. Hemen yanımıza çağıralım. Bu sefer becerebilirsem bu çakmak taşlı silahla avlayacağım. Gördüğünüz gibi çakmak taşlı. Daha düzgün bir pozisyona geçmem lazım. Aşırı sık bir yeşillik var şu anda. Daha açık bir yere geçmem lazım. Şu an hayvanla alakalı bildiğim tek şey erkek olması. Umarım güzel bir hayvandır. Tekrar mating verdi. En azından hala warning yemedik. Tabii keşke hayvanı görebilsem. Toynak sesleri dibime kadar geldi. Yoksa yağmur muydu? Hayır, dibimde.
Gördüm. 100 metreye, en az 100 metreye alınıyor silah. Sıkacağım fakat yan dönmesi lazım. Kaçacaktı, bu yüzden sıkmak zorunda kaldım. Ve düştü. Gerçekten hoş bir reload animasyonu var. Diğerlerine nazaran en azından daha güzel. Hemen hayvana bakalım. Silver gibi duruyor. Evet, silver. Dark brown deri rengine sahip. Sol akciğer, karaciğer ve mideyi delmişiz. Çok özel bir hayvan değil. O yüzden son avımız da buydu. Bugün Hirschfelden Hunting Reserve haritasında avlandık. Bütün avlarımızı burada yaptık. Yani Almanya haritasında yaptık. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Eğer videoların devamını istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Oyunları sevin.